Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oturuyoruz, yapıyoruz, her şeyi beceriyoruz. Şaka yaptım. Sadece kırık bacak part dört çekiyoruz. Evet, ne yapıyoruz, iyi misiniz? Ben şöyle yapıyorum artık. Instagram'dan fotoğraf video paylaşıyorum, kapatıyorum. YouTube'a geçiyorum, kapatıyorum. Instagram'a geçiyorum, kapatıyorum. YouTube'a geçiyorum. Böyle aralıklı aralıklı yapıyorum. Bugün birkaç video paylaştım Instagram'dan. Fotoğraf da paylaştım. <coughs> Hep beraber. Arkadan bize yemek sunuldu. Ben bir yemeğimi yiyeyim, geliyorum hemen. Neyse. Kapatmaya gerek yok. Şey gibi olacak. Bir video adı vardı ya. Böyle yemek yerken sohbet ediyorlar ya. Onu yapıyoruz şu an. Böyle sohbet ediyoruz. Canını çekerler. Canını çekenler. Ay, o sözdür bilgidir. Canını çekenler hakkını helal olsun. Helal olsun. Bu video biraz kısa olacak. Yani çünkü bir dakika. Yani kırık bacağın anlamı kalmadı. Ya bundan sonra part beş çekebilir miyim? yüzde kırk çekerim. Hatta yüzde otuz beş. Ya çünkü çekmeye gerek yok. Bitti konusu yani. Bacağın kırılması geçti. E geçmedi de. Yine hala şişik. Ama sadece <clears throat> böyle zor yürüyorum. Bacağım acıyor. Arada sırada zonkluyor. E, yürüyorum derken yemek, su almak için yani. Mesela su almaya gidiyorum diyorum, o zaman alıyorum. Bazenleri de lavabomu yapmak için gidiyorum falan. Bu video konuşma olacak galiba. <laughs> Öyle geçecek. Bu video galiba bir beş dakika altı dakika falan sürecek. Çok fazla olmasını istemiyorum. Neyse arkadaşlar işte öyle. Hatta şimdi de bitirebilirim. Çünkü bu son videom olabilir. Kırık bacakla alakalı son videom olmasa tabii ki de. Kırık bacakla alakalı son videom olabilir. Ya kırık bacak part beş çeker miyim? Şöyle yani zor yürüyorum ama alçı çıktı. Yani yürüyorum. Yürümeyi öğrendim. Ee, iki üç hafta sonra gerçekten yürüyeceğim, böyle koşacağım falan. Bir ay sonra bisiklet süreceğim. Yani <clears throat> kırık bacağın anlamı kalmadı hemen hemen.
Ama yine bu videoyu bir video yani. Video için bir beş altı dakika çekebiliriz. Ama çok fazla uzun da çekmeyi düşünmüyorum. Hatta kısa da kesme, çekmeyi düşünmüyorum. Ay, çok kısa çekeceğim. Hani short videoları var ya, altmış dak-, altmış dakika üç, altmış saniye olanlardan. Onların üç katı falan olacak. Yani arkadaşlar anlamı kalmadı hemen hemen. Ama kapatabilirim Kırık Bacak part videolarını. Ee, bu videoya çok fazla like istemeyeceğim. <clears throat> on on beş like da istemeyeceğim. Ya bir yandan çekmek istemiyorum. Arkadaşlarım izliyor, seviyorlar. He, arkadaşlar demiş ki bir arkadaş var, tüm videolarımı izlemiş, beğenmiş. Kızlardan biri. Ee, bir de şey yap yapma ihtimalim bir tık daha azaldı ya. Şu Muharrem İnce var ya, yapacağım dedim. Kızlarla, er, erkeklerle birleşip böyle arabada gaz pedal yapacağım. Onu yapamayabilirim. Ama ee, yap, yapamayabilirim yani. Yüzde bir. Ya çüş, o kadar değil de yüzde yetmiş seksen ihtimal yapamam. Yüzde yirmi yirmi beş, hatta yüzde otuz yapabilirim. Yüzde yetmiş hatta altmış beş yapamam. Yani arkadaşlar çünkü isteklerine bağlı. Eğer kızlar istemezse erkekler de yapabilirim. Tam kadro olmaz ama bir, bir, bir iki kişi eksik olur. Ama yine yaparız. Elimden geleni yaparım. Olmadı ben o finans geldi arabada gaz pedalı yaparım tek başıma. Ole. Neyse arkadaşlar. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Etiket, etiketlemeyeceğim. Heyecanlı bakın böyle nerede falan diye. He beş dakika olmuyor zaten video. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Instagram'dan takip edip beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.